Merhaba arkadaşlar. Eylül ayı bonus açılımı için buradayız. Kanalla ilk kez karşılaşan var ise Eylül ayı genel ve ilişki seti açılımları hali hazırda paylaşıldı. Kanalımın video arşivinden geçmişe yönelik izleyebilirsiniz. Geriye dönerek, inceleyerek. Ben her ay bir de bonus açılımı, zen açılımı olarak bir bonus açılım yapıyorum her ay için. Bu açılım çok şifalı, çok kutsal bir açılım. Bilmeyenler için anlatıyor olacağım zaten. Her kart belirli alanları ifade ediyor, temsil ediyor olacak. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en destekleyici, en şifalı, en sevgi dolu rehberliği sunmaları için meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için Eylül ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Biraz tutunuyor. Tutunan kartları almıyorum arkadaşlar. Bu set biraz böyle demişken set beni yalancı çıkardı. Çok aşık olduğum bir set. Ama kartlar bazen zor dışarıya çıkıyor falan diyecektim ki onlar derhal kendilerini açık ettiler. Enerjileri alalım. Hop. Kamerayı mı deviriyordu? Düzeltmeye çalışalım. Evet, şimdi geriye kalan enerjileri de talep edelim. 3 tane daha enerji alacağım. Tutunuyorlar. Balık burcu Eylül ayı zen açılımı. Serbest. Ve şu tek başına güçlü bir şekilde burada. Alalım şimdi enerji kartı isteyeceğim. Eylül ayı Balık burcu. Şu üsttekini alalım. Bir tane daha isteyeceğim. Bakın. Bir dönüşüm gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu görülebiliyor burada. Şimdi anlatacağım sırasıyla bir tane de ay enerjisi. Şu en çok yukarıda olan harekete geçme zamanı.
Bir tane daha isteyeceğim arkadaşlar bu setten. İçimden geldi. Balık burcu Eylül ayı. Bakın burada müthiş bir konfirmasyon var. Anlatacağım. Dünyaya gerçek sizi gösterin. Potansiyelinizin açığa çıkması gerekiyor arkadaşlar. Belli ki. Şimdi biraz yenilikçi tutumlarla, biraz özgürlükçü tutumlarla, ifadenizi bastırmadan yeteneklerinizi, ifadenizi açığa çıkarmanız gerekiyor belli ki. Şimdi burada ortadaki enerji belirleyici enerji. Eylül ayı itibariyle bu duygu durumundan uzaklaşmanız gerekiyor. Çünkü burası yani olumsuz düşünce biçimi var burada arkadaşlar. Aslında çözümler, bakın anahtar burada bu varoluşun arkasında duruyor ama burada işte tek başınalık hissi, soğukta işte gölgede tek başına bırakılmışlık, dayanışmasız hissetmek, işte fakirleşme korkusu, yoksunlaşma korkusu, tek başına kalma korkusu. Ama burada önemli olan bu bireyin açığa çıkardığı limitli bir düşünce biçimidir. Bunun farkında olmanız gerekiyor. Ve her zaman söylüyorum, limitli düşünce, limitli seçimler yapmanızı ve limitli sonuçlar yaşamanıza neden olur. Ayağa kalkıp bir an önce bardağın dolu tarafına odaklanarak, boş tarafına değil de dolu tarafına odaklanarak, ayağa kalktığınız ölçüde zaten burada bu anahtarın varlığını, bu anahtarla bu kapıyı açabileceğinizi, bu kapıyı açtığınızda da buradan 5'ten 10'a doğru ilerleyebileceğinizi de tecrübe edersiniz. Ama bu şekilde kapalı bir duygu durumu, olumsuz düşünce biçimi sizi olduğunuz yere çakacağı gibi daha da geriye götürebilir. Sizi üzmek ya da sıkmak için söylemiyorum. Kehanete dönüşecek biçimde olumsuz düşünce var burada. Düşüncelerimiz çok önemli arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Düşüncelerimiz duygularımıza, alışkanlıklarımıza ve varoluşumuza dönüşüyor. Eylül ayı itibariyle olumlu düşünmeye ve çözümlere odaklanmaya başlama zamanı sizin için. Şimdi burada direnç kısmında eyleme geçmeye karşı direnç var. Sahneye çıkmaya karşı direnç var. Sahneye çıkmak sizin için ne ifade ediyorsa o. Artık işte aklınızda bir proje varsa onu hayata geçirmeniz gerekir. İşte bir kitap mı yazmayı, artık o kitabı yazın. İşte bir kursa mı yazılmak istiyorsunuz? Artık o kursa yazılın. Bakın burada da harekete geçme zamanı. Buraya direnç. Çok güzel bir konfirmasyon oldu direncinize karşılık. Yani eylemsizlik, bu şekilde üstelik eylemsizliği burayla bu ikisini birbirine kattığınızda felç olursunuz arkadaşlar. Paralize olursunuz.
Burada yani hem eylemsel bir tıkanıklık var, hem de duygularla alakalı da bir durum görülebiliyor burada. Duygular, duygular. Bir belirli kırgınlıklar yaşamış olabilirsiniz geçtiğimiz döngüde ilişkilerinizde. İşte ihanet olmuş olabilir. Tek başına bırakılmış olabilirsiniz. Dayanışmasız bırakılmış olabilirsiniz. İşte öfke, kin, kibir, kıskançlık gibi bir şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz. Olabilir. Burada da görülebiliyor bu enerji. Şimdi bütün bunlar da sizi olduğunuz yere çakmış olabilir. Olumsuz düşünmenize sebep olmuş olabilir. Belki özgüven kaybına uğramış olabilirsiniz bütün bunların sonucunda. Olabilir ama artık bu direnci kırıp üstelik de bakın orada iki tane çok kutsal enerji var. Burada özellikle hislerin bastırılmaması gerekir. Birisine karşı bir şey hissediyorsanız söylemekten imtina etmeyin. Yanı sıra belirli yetenekleriniz varsa açığa çıkması gereken burada açığa çıkması gerekir. Sizin yardımınıza da ihtiyacı olan bir dostunuz olabilir. Siz de yardıma ihtiyacınız varsa dayanışma isteyebilirsiniz. Burası özgürlükçü, yenilikçi ve gerçek, yani netlik dolu bir ifade var burada. Netlik dolu. İçsel ve dışsal dürüstlük. Burada bir kapanmışlık var arkadaşlar. Bakın burada zaten ben konuşurken kartları da tek tek görüyorum. Kapanmışlık var. Açılmanız gerekiyor. Bu çiçek nasıl bir çiçek? Lotus çiçeği. Dönüşümü simgeler. Güneş olmadığı zaman suyun altındadır, çamurun içindedir. Ama güneş ışığı, ay konuşamadım. Güneş ışığına doğru çamurun içerisinden kalkıp ışığa doğru yükseldiği için suyunu çamurun içerisinden başını suyun üzerine çıkarttığı ve ışığa doğru ulaştığı için dönüşümü simgeler. Burada ruhsal anlamda bir kapanmışlık var. Artık açılmanız gerekiyor. Başınızı suyun üstüne çıkarmanız ve ışığa doğru uzanmanız gerekiyor. Metaforik olarak konuşuyoruz burada. Işık nedir? Olumlu düşünce biçimi, işte yüksek zekaya itimat ve güven, ilahi akışa itimat ve güven, eylem gücü, bir sürü varyasyonla bunu çeşitlendirebiliriz. Şimdi Balık burcu çok iyi tanıyorum. Çok sevdiğim dostlarım var. Ne yazık ki çok kolay depresif bir moda geçebiliyorsunuz. Duygusal olduğunuz için, hassas olduğunuz için. Ama Bu da sizin aşmanız gereken bir hayat amacı arkadaşlar. Hepimizin istisnasız bu yaşamda uğraştığı belli başlı temalar var. Ha, elbette ki şimdi genel olarak her birinize ayrı ayrı numerolojik analiz yapsak, kuzey ay düğümü analizinizi yapsak, ayrı ayrı aşılması gereken başka başka basamaklar, konularda çıkacaktır. Ayrı. Ama sizin temelde balık burcu olarak en belirgin aşmanız gereken konu aşırı duygusallık sonucu depresif modda kapılmamaya gayret göstermeniz gerekiyor. Ya da kapılsanız dahi oradan çıkabilmeyi başarmanız gerekiyor. Burada böyle bir durum var. Biraz çöküş var. Artık ayağa kalkma zamanı sizin için. <clears throat> Varmanız gereken içsel sorumluluk seviyesi. Bakın şimdi bu sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Bunu belli ki dışarıdan beklememeniz gerekiyor. Burada ne var? Uyum, denge, bir aradalık, duygulu, renkli duygular, paylaşım, huzur, mutluluk, iç huzuru, denge, hane içinde mutluluk, özde mutlu hissetme, capcanlı duygular. Şimdi belli ki burada yapayalnız kalmış bir grup var. Yani bu anlamda kendinizi yalnız hissediyor olduğunuz burada görülüyor. Çünkü burada da korkularınız bölümünde paylaşım, duygusal anlamda sağlıklı, dengeli paylaşımlar, işbirliği, dayanışma dengesi. Biraz dağınık dağınık anlatıyorum ama affedin arkadaşlar. Yani demek ki böyle olması gerekiyor. Vardır bir hayrı. Çünkü birbiriyle kontaklanan kartlar var. Burada korkularınız bölümünde belki aşkı da yaşayamamak ama yanı sıra burada her kategorideki ikili ilişkiler girer kupa ikilisine. Bu bir ilişki seti değil. Genel bir açılım bu. Genel anlamda insan ilişkileriyle alakalı doygun paylaşım içerisinde destekleniyor, sevgiyi paylaşıyor vesaire gibi duyguları yaşayamama korkusu burada görülebiliyor ama içsel sorumluluk seviyeniz bunu sizin kendi kendinize, kendi iç dünyanızda tezahür ettirmeniz gerekiyor. Burada zaten adımlar açık ve seçik verilmiş durumda. Buraya ulaşabilmeniz için bir kere önce bu olumsuz düşünce biçiminden çıkıp ayağa kalkmanız gerekiyor ve harekete geçmeniz gerekiyor. Sahneye çıkmak sizin için neyse o. Aklınızda uzun süredir var olan bir takım planlar, projeler, programlar, hayaller artık devreye sokulması gerekiyor arkadaşlar. O zaman zaten duygusal anlamda canlanırsınız. Zaten kovuğunuzdan çıktığınızda, zaten biraz insanların arasına, biraz kendinizi bir hedefe, amaca yönelmiş, motive hissettiğinizde zaten duygularınız canlanır. Burada sahneye çıkma aşamasında bir takım insanlarla tanışabilirsiniz. Ama önce açılmanız gerekir. Olduğunuz yerde durursanız bir kozanın içerisinde buralar açığa çıkmayacaktır tabii ki. Bu karanlıkta kalırsınız.
Burada var, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken şey, bir döngü bitmiş artık sizin için. Zorlu bir döngü bitmiş. Şimdi burada güzel olan şudur. Bu zorlu döngü bitmiştir. Artık birey depresyondan çıkış var burada. Şifalanma var. Halen daha yağmur yağabilir. Halen daha fırtına kopabilir. Ama birey ne olursa olsun daha iyi bir kara parçasına doğru ilerlediğinin bilincindedir burada. Sükunet içerisinde bunu kabul etmeniz istendiğine göre artık bunu kabul edin. Bir döngü bitmiş. Artık yola çıkma zamanı. Artık geçmiş döngüdeki yaşadığınız acı, sıkıntı vesaire gibi konuları tecrübe olarak, bakın burada valizini almış, onları edinim olarak, tecrübe olarak yanınıza alıp güzelliklere doğru ilerleme zamanı sizin için. Bu döngü başlamış. Buraya direnmeyin. Bakın burada da dolunay var zaten. Dolunay nedir? Tamamlanma döngüsüdür. Bir döngü tamamlanır, yeni bir döngü başlar. Burada ne var? Yeni ay var. Yeni ay nedir? Yeni döngüdür. Yeni enerjilerin açığa çıktığı. Tamamlanma döngüsünden sonra geçmişte bırakılması gereken şeyleri geçmişte bırakmaya gönüllü olduğumuz ölçüde çok güçlü bir şekilde açığa çıkan yeniliklerle dolu döngüdür yeni ay. Burada da bir konfirmasyon var. Yani ay kartlarınız da burayla örtüşüyor. Sizin için bir döngü bitmiş. Tamamı okumanızın senkronizasyonlarla dolu. Bakın burada da değil, doğuş kartı var. Zorlu bir döngü bitmiş arkadaşlar. Çünkü Yusufçuk söz konusu olduğunda çok uzun sürer açığa, dünyaya gelmesi, öyle söyleyeyim. Bazen 4 yıl. Ama bunu size okuyacağım. Bunu okumak istiyorum size. Bitsin. Bütün şuraları da anlatayım. Bunu size okuyacağım. Şimdi <clears throat> yapmanız gereken en akıllıca eylem. Birçoğunuzun hiç hoşuna gitmeyecek biliyorum. Çünkü burada bu olumsuz, bu depresif hal motivasyonsuzluğa sebep oluyor olabilir yüksek ihtimal. Ama burada somut bir şeyler inşa etmek için bebek adımlarla artık harekete geçme zamanı. Öğrencilik ve amatör ruhunuzu koruyarak. Burada ne kadar genç olursa olsun bu arketip, bakın burada çok ergin bir arketip var. Bu direncin kırılması gerekiyor ama buraya ulaşma aşamasında buradan başlamanız gerekiyor. Yapmanız gereken en akıllıca eylem bu. Birdenbire asa kralı olamayabilirsiniz. Ama para prensi olarak başlarsınız. Ondan sonra ne olmak istiyorsanız onu olabilirsiniz. Çünkü bu genç arketip istikrarlı, süreçli, süreç odaklı, kararlı, öz denetim sahibi, öz disiplin sahibi bir genç bir arketiptir. Ve hep öğrenmeye açık ve kendini geliştirmeye yönelik tutumları sayesinde çok güçlü yapılar inşa edebilir. Adım adım, her gün bir adım, her gün bir adım, emek, umut, çaba, gelişim.
Yapmanız gereken en akıllıca eylem bu. Minik adımlarla dahi olsa yola çıkmanız gerekiyor artık arkadaşlar. Her ne inşa etmek istiyorsanız herkes için bu değişkenlik gösterecektir. Zaten biliyorsunuzdur içinizde. Ama bu olumsuzluk, motivasyonsuzluk, kabuğa çekilmiş durumdan açılmanız gerekiyor. Buraya geldiğimizde varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Hem etrafınızda size zarar vermiş olan ya da halen veriyor olan biraz böyle duygusuz, kibirli, ben merkezci, işte duygusal anlamda yüzeyde kalan, duygularınızı anlayamayan, sizi kıran, yaralayan insanlar varsa, toksik yapıda insanlardır onlar. Bağlarınızı bir an önce kesin gitsin. Hem duygusal, enerjetik bağlarınızı kesin. Yani varsa geçmişte kalmıştır mesela böyle biri. Devamlı düşünüyorsanız, devamlı konuşuyorsanız onun hakkında enerjetik bağı arada sabit kılarsınız. Düşünmeyi bırakın, konuşmayı insanlarla da kendi kendinize de o insanla ilgili konuşmayı bırakın ve bağ kesme çalışması yapın. Öneririm. Bana ihtiyacınız olursa bağ kesme çalışması gönderirim size kaydedip meditasyon. Yanı sıra burada zihin yapınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın tekrar burada da olumsuz düşünce biçimi var. Burada da sağlıksız stratejik zihin yapısı var. Bireyin kendi kendisini sabote ettiği, bıçakladığı bir zihin yapısıdır bu. Özünüze karşı yüzeyde kalan, özünüzü yaralayan, özünüze hasar veren bir zihin yapısı. Kuzgun var burada bakın bu arkadaşımızın omzunda. Neden? Çünkü kuzgun spiritüel bir erk hayvanıdır. Bize sezgisel bilişimizle, yüksek benliğimiz aracılığıyla yüksek bilinçten mesajcı, haberci erk hayvanıdır, haber ulaştıran. Sezgilerinizi dinlemeniz gerekiyor yani özetle, uzun lafın kısası. Çok süslemeye gerek yok. Görsel zaten açık. Şunu bir okuyalım beraber. Bir bulayım. Evet, burada işte Yusufçuğun yaşam döngüsünde nasıl geliştiği, ne olduğu vesaire az önce söylemiştim. Uzun süren bir evre bu. Falan filan, onları okumayacağım size. Hayatınızın bir sonraki döngüsüne doğma süreci içindesiniz. Farkındalığınızda yaşadığınız daha kademeli değişimlerin tersine bu oldukça hızlı oluyor ve düşünmeye veya kararsızlığa hiç yer bırakmadan biraz beklenmedik bir şekilde gerçekleşiyor. Hayatınızda böyle çarpıcı değişikliklere hazır olmadığınızı bile düşünebilirsiniz ama hazırsınız ve şimdiye kadar edindiğiniz deneyimi ve bilgeliği kullanabilirsiniz. Yaptıkları rehberliği çok seviyorum arkadaşlar. Ne dedim? Artık yola çıkma zamanı. Edindiğiniz tecrübeleri, edinimleri ve vesaire bilgeliği yanınıza alarak artık depresyondan çıkma zamanı arkadaşlar. Şifalanma zamanı.
Hayat bir sonraki olgunlaşma aşamasına geçmenizi istiyor. Bu kendiniz, başkaları ve topluluğunuz hakkındaki düşünme şeklinizi değiştirmenizi gerektiriyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ben daha ne diyeyim yani. Ego ile dolu bir savunma katmanınızdan daha sıyrılmanızı ve olduğunuzdan daha eksik olduğunuz yanılsamasını bırakmanızı istiyor. Bakın burada yüzeyde kalan bir zihin yapısı var. Sizi sabote ediyor. Uzaklaşmanız gerekiyor bundan. Bu doğuş süreci bilincin genişlediği ve algılama kapasitesinin arttığı bir süreç ve kaçınılmaz olduğu için en iyisi kendinizi akışa bırakmak ve hayatınızın bir sonraki döngüsüne zarafetle geçmektir. Artık kayağa atlayıp kaotik kara parçasını geride bırakıp ileriye doğru arkadaşlar, güzelliklere doğru, tünelin ucundaki ışığa doğru ilerleme zamanı. Seviyorum sizi. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.